Merhabalar herkese. Bugün sizlerle çok güzel dereotlu bir poğaça yapacağız. Normalde tek ölçüyle ben yapıyorum bu dereotlu poğaçayı ama bu sefer iki ölçülü yapacağım. Ama size tarifi verirken tek ölçü tarifi vereceğim. bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı yoğurt, bir tane yumurtamız, yarım demete yakın dereotumuz, bir buçuk çay kaşığına yakın tuzumuz ve bir paket kabartma tozumuz var. Tek ölçü için minimum iki buçuk üç su bardağı arası un kullanıyorum. Ama ben her zaman iki buçuk su bardağı kullanıyorum. Daha yumuşak oluyor. İç harcı için de peynir. Tüm malzemelerimizi kabımızın içine boşaltıyoruz. Yoğurdumuzu, sıvı yağımızı, yumurtalarımızı da ilave ediyorum. Tuzumuzu, kabartma tozlarımızı da ilave ediyorum. Dereotumuzu da ilave ediyorum hepsini. Ve bu harçlarımın hepsini karıştırıyorum. Hepsi birbiriyle böyle özleşiyor. Sonra unumu yavaş yavaş boşaltıyorum bunun içine. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Böyle çok yumuşak bir kıvamda. Dediğim gibi bir ölçü için iki buçuk bardak, iki ölçü için ben tam beş bardak un kullandım. Şimdi tepsimizi alıyoruz, şekillendirmeye devam edeceğiz. Evet, tepsimize yağlı kağıdımızı serdikten sonra buradaki hamurumuzda böyle bu boyut yeterlidir. Biraz yuvarladıktan sonra elimizle bunu eziyoruz. Ve içine burada küçük parçalarla böldüğümüz peynirimizi koyup tekrar kapatıyoruz. Ve bunu yuvarlayıp tepsimize yerleştiriyoruz. Bir ölçüden en fazla on bir on iki tane çıkıyor. Yani aklınızda bulunsun. Ben o yüzden iki ölçü yapıyorum.
Evet, poğaçalarımızı böyle şekillendirdim. on dokuz tane çıkarttım. Ölçülerini ben bir tık büyük tuttuğum için on dokuz tane çıktı. Siz biraz daha küçük tutarsanız daha fazla sayıda çıkar. Buradan bir tane yumurtanın sarısını ayırdım. Ve bunu poğaçalarımın üstüne sürüyorum. Evet, yumurta sarımını da döktüm. İsterseniz bunu böyle fırına atabilirsiniz. İsterseniz çekirdek tanecikleri koyabilirsiniz. İsterseniz de susam koyabilirsiniz. Ben susam koymayı tercih ediyorum. Bu sadece şekil oluyor. İsterseniz koymayabilirsiniz de. Evet, susamlarımızı da serptikten sonra bunlar şimdi fırına gitmeye hazır. Fırını ben yüz seksen derecede bir beş on dakika önceden ısıtıyorum ki sıcak fırına gitmesini istiyorum. Evet, tabii bunların içine ben peynir koydum. Tabii siz isterseniz kaşar koyabilirsiniz. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. Bunların hepsi sizin damak tadınıza bağlı. Evet, bunlar fırına gitmeye hazır. Evet, poğaçalarımız fırından yeni çıktı. Çok güzel bir şekilde kızardılar ve yumuşacıklar. Görebiliyor musunuz? Efsane bir lezzet. Bence siz de denemelisiniz. Şimdiden afiyet olsun.